Milli Eğitim Bakanı Özer, yirmi yedi Mart itibariyle depremin vurduğu Malatya sekiz, Adıyaman beş, Kahramanmaraş iki ve Hatay'da yedi ilçede kademeli şekilde eğitime başlanacağını bildirdi. Milli Eğitim Bakanı Özer, depremden etkilenen Kahramanmaraş, Adıyaman, Malatya ve Hatay'ın bazı ilçelerinde yirmi yedi Mart'tan itibaren kademeli şekilde eğitime başlanacağı açıkladı. Özer, Malatya'da sekiz, Adıyaman'da beş, Kahramanmaraş'ta iki ve Hatay'da yedi ilçede okulların yirmi yedi Mart'ta açılacağını kaydetti. Özer, Hatay'da genel durum sunum ve değerlendirme toplantısının ardından Afet ve Acil Durum Yönetim Başkanlığı Koordinasyon Merkezi'nde açıklamalarda bulundu. Kahramanmaraş, Hatay, Adıyaman ve Malatya illerinde bazı ilçelerinde yirmi yedi Mart itibariyle yüz yüze eğitimin başlanacağını duyuran Özer, depremin etkilediği illerde eğitim öğretime sadece Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nca sağlam raporu verilen okullarda gerçekleştireceğini söyledi.